Şu anda sana şükran borçlu olduğumuzu hissediyorum. Sen oturuyorsun bir saattir filan. Seni oturta, oturtabilmek zordur. Jüri koltuğunun bile sırtında oturuyordun, kolçağında oturuyordun.
Ben
Bazen Hakan'cığımın üstünde oturuyordun falan.
sizden dolayı öyleyim çünkü bir yandan dinlemek zorundayım ya. Şimdi ben A D H D çok yüksek derecede olunca kafam çok çabuk dağılıyor.
Sen yirmi dakika cümlenin yapısını bozmadan konuşabiliyorsun ama A D H D deme hemen.
Hayır, şey, kafam dağılıyor. Konu, konu bambaşka yere gidiyor işte.
Kafanda. Tamam. Bir hiperaktivite mi yoksa A D H D meselesi mi? A D H D'nin dünyanın sonu falan olmadığını, çoğumuzda olduğunu falan.
Değil. Eğer iyi fokuslanırsanız o zaman, yani dipsomanik bir karakter olduğunuzda, ki böyle öyleydim. Mesela ben diyordum ki bu bardağı, işte bu siyah bardağı en güzel şekilde yapmaya kafayı taktıysam ben bunun dünyanın en iyi siyah bardağını yapmak için hayat, bütün nöronlarımı böyle akıtmak üzere hareket ediyorum.
Hı hı. Yapana kadar.
Müzik de öyle oldu. Yani biz sokakta bütün hay-, vaktimizi ve hayatımızı geçiriyorduk. Orada da mesela dedik ki biz böyle giderse öleceğiz. Bir de müzik vardı. Müziğe saralım. Müziğe sarınca bu sefer orası dengelendi. Ve, e, buradaki fokuslanabilme, hiperaktivite doğuştan gelen bir şey aslında.
Duramama bir şey.
Duramama. Duramıyorsun.